Eğer bir daha beni bu kadar uzun süre içeride tutarsan Coşkun, kendi mezarını kendin kaz.
Geçmiş olsun Vedat Bey.
Oo Mustafa Kaleli. Vallahi içeride ziyaretime gelmedin, çok kırıldım. Bir kardeşin kadar olamadın yine.
Ben de onu diyecektim. Tahir'e sıkacak mısın ha?
Ha. Kimden duydun?
Allah şimdi kuşlar dedi desem yemez.
Ben bu saatten sonra artık hiçbir şey yemem Mustafa. Ama o kardeşim benden birkaç kurşun yiyecek. Garanti.
Eyşan elimde Vedat. Tahir'in kılına zarar gelsin, Eyşan'ı unutursun. Alo?
Bu oyunlar sana hiç yakışmıyor Mustafa. Ne yapacaksın? Ömrünün sonuna kadar Eyşan'ı yanında mı tutacaksın? Er geç salacaksın onu. İşte o zaman Tahir'i öldüreceğim.
Sen işlediğin cinayeti itiraf edene kadar yanımda tutsam yeter be.
Ne cinayeti ya? Ne diyorsun sen?
Senin deliliğin diyorum. Bize hafif kalıyor Vedat. Salih'i nasıl öldürdüğünü itiraf edeceksin. Hem yazılı hem görüntülü.
Salih?
Salih ya. Hani şu elinizdeki fotoğrafla Nefes'in sevgilisi diye bize yutturmaya çalıştığınız var ya. Kayınbiraderin. Nefes'in gözünün önünde vurduğunuz abisi. Ha. Hatırladın ha kim olduğunu. Vedat. Bak Tahir'in kilina zarar gelsin. Elimde ne var ne yoksa getiririm buraya. Polise. Ha yok. Bana uymaz değilsen kuklan Eyşan'a veda edeceksin.
Eyşan'ı serbest bırakacağını nereden bileyim? Bu görüntüleri sana verdiğim anda polise ötmeyeceğinden nasıl emin olayım? Bana söyle.
Bilemezsin. Ama sen şunu bilirsin. Laf bizim ağzımızdan bir kere çıkar Vedat Bey. Söz olur, tutarız. Biz senin gibi değiliz. İtirafı getir, Eyşan'ı götür Vedat.